Nefis ve şeytan öyledir. Muhabbetlinin muhabbetine girmek lazım arkadaşlar. Muhabbetsiz olan sizdiniz, muhabbetli olan benim. Yanlış yolda olan sizsiniz, doğru yolda olan benim. Dost doğru değil ama. Olay bu. Siz ama devamlı aynı taktik, devamlı nefsiniz aynı taktik. Aklınızı, iradenizi kullanmıyorsunuz ki. Anlam vermeye çalışıyorsunuz. Ya sizin kendiniz gelmeniz lazım, kendi kendinizi kovalamanız lazım, sizin talip olmanız lazım. Dünyada öyle değil mi? Dünyada ne yapıyor insan? Rızkı için talep ediyor, hiç çekinmiyor. Allah muhafaza etsin, rızkı için neler yapılıyor? İman gidiyor, İslam gidiyor. Rızkı için öyle değil mi insanlar? Öyledir. Talep etmeyince şimdi insan ne etsin? Mabut derler. Talep dediğin zaman insan biraz uyanık olur. Şeytanın burada oyununu yüz kere anlattık. Bizim olmadığımız vakitlerde getirir sizi buraya. Böyle talepkar, kovalıyorum. Ama ne oluyor burada pek ardında? Ben istekliyim ama işte rastlaşamıyorum. Saatler bana uygun değil. Bunlara götürüyor adamı. Bunlara düşürüyor adamı. Ben masumum yani. Yoksa bende muhabbet çok, soru çok. Bende muhabbet soru çok. Bu kafa öyle kafa. Allah muhafaza etsin. Halbuki tasavvufta ya da olsa, zahirde olsa talep, arz talep. Yüce Allah Azze Celle Celaluhu bunu gayet güzel yaratmış. Zahir çok güzel olmadıkça manadan insan istifade edemez ki. Zahirde de öyle. İnsan neyi talep ediyorsa yaşantısında, kaderinde. Kaderinde. Öyle kaderin üstüne kader, Allah Celle Celaluhu müdahalesi vardır. Yoksa insan da böyle en zengin insan olsan, böyle dünyayı karıştıran insan olsan, Allah Celle Celaluhu'nun beş nazarında zizildir o, zizil. Zizildir. Bunu ancak o insan bilir. Onu öyle bir hoplatıyordur ki zihninde kaçamazsın. Zihinler, kalpler yani Allah'ın elinde. Millet bakma, insanlar Allah'tan uzak, peygamberden uzak. Cahillik öyle. Müslüman alemi de bitik. Müslüman alemi diyorum, Müslümanlar demiyorum. Gerçek müminler farklı. Müslüman zannedenlerden bahsediyorum. Böyle hep zenginlik istekleri olduğu zaman insan ne oluyor? Ferahlık istekleri olduğu zaman bir insan bakın zengin, ferah yaşantı istiyorsa bu insan Rabbine kulluk yapamaz. Zengine kulluk yapar. Zengini yüceltir. Böyledir bu. Hani bunda ayıp bir şey yok. Çünkü bizi Allah Celle Celaluhu gösteriyor. Mesele nedir? Kabullenmemek. İşte emmare ve esfelin insanı kabullenmiyor. Böyle hakikatlerden kabullenmiyor. İnsan öyledir.
Gerçekten öyledir. Dünyayı seven insan, Allah da dünyada varlık verdiği insanlar var ya, işte Allah böyle yaratıyor. Eğer ki dünyayı çok mu seviyor insan? Allah Azze Celle Celaluhu ona göre ne yapıyor? Zenginlik yaratıyor. Bu yarattığı zenginlik bu insanların şeytanlık yapmasına sebep yaratıyor. Ona göre veriyor. Ona göre zihniyet veriyor. Ona göre yapısal yapı yapıyor Allah. Öyle yapıyor. Başıboşluk yok lan. Bir insan şehveti galebesine yaşadı. Çok insan var değil mi? Allah güzellik yaratmış. Zannediyor kadınlar kendi kendini yaratmış gibi. Annesi babasını görüyor ya. Annesi babasından niçin iğrenir insan? Çünkü niye? Zihninde kendi kendini yaratmışlık var. Annesine babasına bakıyor. Ben böyle olamam diyor. Ben böyle olamam diyor. Yakışıklılık aynı. Yakışıklıya veriyor, verdiği zaman yakışıklılık. Arkadaş zannediyor ki kendi kendini yaratılmış. Yani ana baba yok. Çoğu zaten bak sanat alemine, şey alemine. Öyle değil mi? Sanat alemine bakın, şeye bakın. Nasıl görün orada, görün. Ana babalarından kaçmışlar, çevrelerini terk etmişler. Zannediyorlar bunlar yumurtadan çıkmış, kendilerini kendileri yaratmış. O kafadalar, cidden o kafadalar. Zenginler o kafadalar. Ama insan itikadı güzel olsa, imanı güzel olsa, ama böyle de biliyor işte. Hakikati böyle biliyor. Hakikat ne kadar net ya. Rabbil Alemini bilmek ne kadar güzel. Hamdolsun. Rabbime hamdolsun. Öteki türlü insan cahil kalıyor. Kümeste yaşayan tavuk gibi. Sabah kapıyı açıyor Allah, yani hayat veriyor, gözünü açıyor insan. Aynen öyle tavuk gibi. İnsanın nefsi tavuk gibi. Ne güzel gösteriyor hayvanlar alemini. Ne kadar hikmet yüklemiş Yüce Allah Azze Celle. Öyle değil mi öyle? Sabahleyin kümes açar gibi insan gözünü açıyor. Salıyor kendini dışarı. Arada bir kümese geliyor gidiyor. İbadet kılıyor ama ibadetin şuuru yok ki. Yok ki. Namazın, orucun bir şeyin şuuru yok ki. Robot gibi yapıyor işte. Muhabbetli yapmıyor. Neden? Neden ya? Peygamberler de namaz kılıyordu, oruç tutuyordu. Şimdi Müslüman da aynısını yapıyor, sahabeler. Neden bunların ikisi acayipti? Şimdiki namazda, şimdiki insanların çoğunun acayip değil. Neden acaba? Allah yardım ediyor, ibadet yaptırıyor. Münafıkları da bile Allah veriyor namazı. Kıldırtıyor ya. İşte böyle insanın hani hakikatlisi erkek adamı muhabbetli olur. Muhabbet kovalar.
İnsanın fıtratı bozuk, topaçlama olmuş tipleri de böyledir. Devamlı mağdurum da mağdurum. Devamlı günah çıkarma. Devamlı günah çıkarma. Oturup dakikasını elini koyuyorlar, düşünüyorlar ya böyle derler. He. Hiç şey yok. Ya Rab ben niye böyle yapıyorum? Nasihat de geldi, hakikat kapısı da açıldı. Her şey belli. Ben niye böyle yapıyorum? Söylüyor zaten Rabbil Alemin. Bildiriyor, ilim onun. Bildiriyor. İçindeki sen, gördüğün şekildeki sen değilsin. Bundan kurtulmadıkça da sen nefsini bilenlerden olmayacaksın. Nefsini de bilmedikçe Cenab-ı Allah Azze Celle Celle de bilemezsin. Sallarsın. Yemez içmez belli şeyleri koyarsın. Bitti gitti. Budur. Kalpte duygu olmaz. Gönül kapısı açılmadıkça kalpte duygu olmaz. Yüz milyonlarca zikir çeksen ne yazar ya? Gerçekten sahabeyi tanısa insan, gerçekten bilse, tabiinleri bilse, veliullahları bilse, Rabbani alimleri gerçekten bilse, anlar bazı şeyleri gerçekten bilinmiyor ki. Ver yücelt, yücelt, yücelt. He sen, ben yücelticiyim. He sen o zaman ne oluyorsun kardeşim? Ben de yüce oluyorum arada işte. O kadar ahmaklık var. Bir sahabe böyle yaşayamaz. Rabbani alimler böyle yaşayamaz. Münafıklar gibi. Nerede ya? Dünyaya sinek gibi lanetli demişler dünyaya. Evet demişim. Sinek gibi yapışacağım. Sonra kalkacağım. Sofiyim lan, dervişim ben. Ulan dünya hani avam Müslüman olsan tamam diyeceğim. Hani avam Müslümanın şey, Sofi Müslüman, avam Müslüman gibi. Avam Müslüman gibi. Dünyadan aldığı, nefesten aldığı tadı alamaz ki. Zikirden alamıyor. Zikirden alamıyor. Hafif zikir ağır gelse hemen bölüyor, çekmiyor, hemen dağıtıyor kendini. Bu sefer kırıklık var. Onu da anlattılar. Esfeline düşen düşene. Esfeline düşen düşene. Adamlar sonra gocunuyor. Hakikat geldiği zaman gocunuyorlar. Sanki adamın tuttuğu takımı seviyorsun. Ailesini seviyorsun. Vallahi böyle. Vallahi böyle. Yani görüyorum, kör değilim. İlim var, hakikat var, nasihat değilim. Çok güzel. Görüyorum. Adamlar yakalandığı zaman direkt darlık, hemen bunalımlar, hemen bunalımlar. Şaka gibi ya. Akla bakar mısın? Yok, akıl yok. Allah muhafaza eylesin. Olmaz ki. Olmuyor da nitekim. Olmuyor da. İnsan zayıf noktasını ilmen gördüğü zaman akılla, yani Allah gösteriyor ya. Buna evet diyeceğim ve utanmadan aynı şekilde döneceğim. Şeytan geldiği zaman verdiği korkuyu alacağım. Yine aynı kafaya devam edeceğim. Vallahi yazıklar olsun. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Ne bu olur böyle değil mi? Yazık günah. Yazık günah olmaz ki. Olmuyor da. Yıllar geçiyor. Ezik ezik dolaşıyorsunuz. Ezik ezik ya. Ezik ezik. İç dünyanızda aslan gibi dolaşıyorsunuz. Görüyorsunuz bir günahkarın tasavvufetinde mürşidine bağlı bir günahkar ama. Ezik ezik dolaşıyorsunuz ya.
Bana atacağım ya.
Ne acayip bir şey ya. Yazık günah değil mi ya? Ya inanın inancınıza, ya inanmayın ya. Bu kadar basit ya. Yazık değil mi? Yıllar geçiyor ya. Bana dokunma, ben bilgi çalacağım. Ya tamam, böyle bir şey var. O kapıyı da açtılar. Gidin YouTube'dan çalın çalın. Çalın kazanın, çalın kazanın. Artık YouTube öyle. Ne de göreceğim ne görmüyorum işte. Tanımam, bir kimseyi bilmem. Yakalayayım da şey yapayım. Öyle basit. O yüzden yani ağlayıp ağlayıp dümenden durmayın. Dümenden ağlamayın. Pişmanlık ilk gelen Rahmanidir ama uzattığınız zaman onu değildir kardeşim. Değildir kardeşim. O edebiyatı oluyor. Çünkü niye? İnsan pişmanlığı Allah yaratıyor. Onu da bildik, onu da öğrettiler. Pişmanlıktan sonra ne olur? Üzüntü olur. O üzüntü beni kavuruyorsa, o üzüntü o zaman ne Rahman'ı kavurmuyorsa, ben aynı laçkalıkla devam ediyorsam, ha bu kadar basit. Demek ki o şeytandanmış. Şeytanın oyunuymuş. Bak Rahman olsa belli. İlk önce üzültür insan, üzülüyor. O yoğunlaşıyor. Ondan sonra ne lazım gerekiyor? Pişmanlık yakıyor insanın, yakıyor. Sonra ne oluyormuş? Allah Celle Celaluhu gücü veriyor. İnsana yaratıyor. Neyi yaratıyor? İşte bunu yaratıyor. Sonra o kusurunu yeniyor. Zıttını kovalayabiliyor. Muhabbetse muhabbetini kovalıyor. Böyledir bu işte. Mesela.